Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Battle Bay bölümünde karşınızdayım. Bugünkü Battle Bay bölümünde aksiyonlu karşılaşmalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yeni bölümüyle karşınızdayım. Hemen daha fazla lafı uzatmayayım arkadaşlar. Hemen Battle diyerek maçımıza, ilk maçımıza başlayalım bakalım. Bu bölümümüzde başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Bu arada serimizin ilk iki bölümü hazır. YouTube kanalımda yayında. Bakalım bu maçta başımıza neler gelecek. Aksiyon tüm hızıyla kaldığı yerden devam. Hemen şöyle yapalım. Ne oldu arka arka olarak? Güzel, bir sıfır öndeyiz. Son bir adam. İyi, güzel. Çok güzel be. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi bitirdiler. Çok güzel bitirdiler bizimkiler. Al abi, al abi, güzel. Bakalım. Tamam, yükseltme varmış. Hemen yükseltelim. Bakalım burada neler var.
Hemen slotumuz dolu ama neyse. Evet. Hemen gösterebilirim arkadaşlar sizlere ee, dünkü kazandığım maçları. Dün üç tane maç yaptık arkadaşlar. Bir tanesini video içi yapmıştım. Ee, video dışı oynamadım. Ee, onun için kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ikinci savaşımızda başımıza neler gelecek birlikte göreceğiz. Bu arada buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Evet, yine aynı yer. Drop Beat Church. Colt Red Dance. Hmm. İsmi farklıymış. Evet. Hazır ol. üç, iki, bir, go. Ha. Güzel. Kardeşten uzak dur. Kardeşinden uzak dur kardeş. Hmm. O ne arkadaş? Hayır abi, hayır. Ulan öldük ya. Neyse izleyelim bakalım bakalım kazanacak mıyız? Hadi abi, hadi abi, bizim çok güzel gidiyor. Hadi bir kesin sonra iki milyon istiyorum hadi. Hadi. Hadi üç bir. Devam et abi, devam et, devam et. İki bir. Hadi bir bir. Aferin güzel, son. Hadi abi, ufak hata yaparsan. Son Helalsiniz be. Helalsiniz. Güzel kazandılar. Güzel kazandılar. Ulan nasıl oldu da öldük. Nasıl oldu da öldük anasını. E, neyse işte bizimkiler takım takım kazandı. Hemen bir bakalım yükseltme var. Yükseltelim. Tamam, güzel. Ee, gemiyi yükseltebiliyor muyum? Yükseltirim de. Şimdi zaman yok. Tamam. Ee, görevlerden bir şey var. Başarılardan savaş. Tamam, bu da güzel. Evet. Arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu e, videomu buraya kadar izlediyseniz like, yorum ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Battle Bay bölümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Ee, bay bay.